Mustafa Albayrak kardeşim hoş geldin. Battal Gümüşsoy sağ ol kardeşim hoş geldin. Hidayet Koçak kardeşim hoş geldin. Halit Demir Gölün, gölün oradan gözüküyor demiş. Halit Demir kardeşim hoş geldin. Adil Çakır kardeşim hoş geldin. Avan Yılmaz hoş geldin. Arkadaşlar yayınımızı paylaşalım. altmış sekiz Aksaray'ımızdan yayınımızı paylaşalım. Kardeşim Hasan Dağı'nın zirvesi mi? Değil Avan Yılmaz. Değil kardeşim. Battal Gümüşsoy kardeşim kolay gelsin. Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim. Hoş geldin. Mesut Sarılmaz. Aleyküm selam kardeşim. altmış sekiz Aksaray'ımızdan gurbetçilerimize, takipçilerimize sesimizin selamımızın ulaştığı herkese bizlerden de selamlar saygılar olsun. Sağ olun, var olun kardeşim. Sağ olasın Cihan Uyar kardeşim. Hayırlı pazarlar, hoş geldin. Hüseyin Bayrak aleyküm selam kardeşim, hoş geldin. Güven Anus pek kimse yok demiş. Abi biz net bir görüntü almak için sakin bir yere geçtik. Güven Anus kardeşim sakin bir ortamdayız. O yüzden kardeşim hoş geldin. Aşçı Söner aleyküm selam kardeşim. Vedat Güney aleyküm selam hoş geldin. Deniz Arkan hoş geldin. Halif Otaş Baysan hoş geldin. Mesut Sarılmaz kardeşim hoş geldin.
O ne yaptı, oraya iniyor mu?
Hüseyin Bayrak sağ olasın kardeşim. Uğur Efe Habib, Habib Belgemen Nuri Tefek Cemal Kosovalı Kaya kardeşim hoş geldin. Resul Çağlar Hasan Dağı'ndan çeker misiniz? Çeker misiniz? Hasan Dağı'nda çeker misiniz? Çekelim kardeşim.
Ne?
Resul Çağlar kardeşim hoş geldin. Güneş Bal hoş geldin.
Abi abi çok almış vallahi abi ya. Biraz al biraz al. Ne?
Güneş Bal şu an burada çekimdeyiz abi. İsmet Mutlu kardeşim hoş geldin. Avan Yılmaz tam olarak ne taraf orası? Hasan Dağı. Avan Yılmaz kardeşim Hasan Dağımız. Burhan Ceylan aleyküm selam kardeşim hoş geldin. Arkadaşlar biz altmış sekiz Aksaraylımızdan, Aksaray sayfamızdan herkese selamlar saygılar olsun. Yayınımızı paylaşalım yayınımızı.
Ya elinde nasıl direksiyon ya?
Gördün mü?
Ara tehlikeli.